Virüse karşı araç temizliği nasıl yapılır? Araç temizliği nasıl yapılır? Biz günlük hayatta yoğun yaşadığımız, kullandığımız birçok noktaya artık dikkat etmemiz gerekiyor. Buralar bizim için bir e, keyif alanından korku alanı haline gelmeye başladı. Ve günlük hayatta kullandığımız araçlar da önemli bir bulaşma kaynağı olabilir. Araçları o yüzden kabaca ikiye ayırmakta yarar var. Bir tanesi toplu araçlar. Yani kullandığımız toplu taşım araçları veya servis araçları olabilir ki onları ayrı konuda değerlendirmek gerekiyor. Çünkü bu metro, otobüs gibi toplu taşım araçlarının düzenli olarak, düzenli aralıklarla işte el tutamaçlarının, işte koltuk yüzeylerinin, iç yüzeyin profesyonelce temizlenmesi gerekiyor. Biz biraz daha kişisel araçlardan, arabalarımızdan söz edersek, arabaların da bir bulaşma kaynağı olabileceğini unutmayın. Nasıl bulaşma kaynağı? Ben bulaştırırım. Ben kontamine ederim. Yani günlük hayatta kıyafetimle oturduğum yerden arabamın içine virüsleri ben taşıyabilirim. Veya aracı aldığım hasta olan kişiler aracımı bulaştırabilir. O yüzden bu iki tane bulaşma kaynağını öncelikle dikkat etmem gerekiyor. Yani araca bindirdiğim kişilerin sağlık durumuna dikkat etmem ve arabada hapşırmaları, öksürmeleri durumunda koruyucu önlemler almam gerekiyor. Yalnız araca bindiğim zaman kendimi korumak adına da bir takım tedbir almam gerekiyor. Bunun ilk yapılacak şey zaten biz rutin klasik aracımızı iç dış temizliği yaparken nasıl yapıyorsak aynı şekilde yapmamız gerekiyor. Bu temizlikten sonra da araçtaki kritik noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Nedir kritik kontrol noktalarımız? Kritik nokta. Bir tanesi kapı kolları. Çünkü herkesin eliyle değdiği, eliyle virüsü bırakabileceği yerler olabilir. İçte ve dıştaki kapı kolları önemli bir bulaşma noktası olabilir. Bir diğer nokta, ben elimle e, direksiyon simidine veya vitese etken bulaştırabilirim. Üçüncü nokta, kritik nokta ise arabada kullandığım havalandırma ve klima sistemi. İşte ben arabamı normal temizledikten sonra, normal temizledikten sonra da yine bu yüzeyler için uygun konsantrasyonda bir kova suya yarım çay bardağı dökeceğim çamaşır suyuyla bu sözünü ettiğim sık dokunulan yüzleri temizlediğim zaman buralara olası bütün virüs bulaşmalarını, ihtimal dahilinde olan bütün virüs bulaşmalarını minimize etmiş olurum. Yani aracımı tamamen virüse karşı güvenli hale getirebilirim. Bu arada işte klimayı da bu temizlik sırasında camlar açık şey, klimayı çalışıp klimanın içindeki tozların uzaklaştırması, o klimanın püskürttüğü yüzeyleri temizleyerek de güvenli hale getirebilirim. Ardından düzenli periyotlarla arabada yaptıracağım klima bakımları.
Polen filtresini değiştirmek. Filtreyi değiştirerek de aracımı güvenli hale getirebilirim. Aracım artık benim için güvenilir, kullanılır moddadır. Ama onun dışında kimi zaman görüyorum araçta tek başımayım, kimse yok ve maske takıyorum. Neye karşı takıyorum? Ama araçta başka birisi varsa, ikinci kişi varsa, üçüncü kişi varsa mutlaka bunların işte aracı hınca hınç doldurmak değil, işte arka koltuğu öncelikle doldurmak, ön koltuğu boş bırakmak ve arabada üç kişiden fazla kişinin bulunmamasını sağlamak da yine koronaya karşı koruyucu önlemler arasında sarılabilir. Sağlıcakla.